Abi yani şöyle bir şey var. Ya bir tane adam var da biraz benden para arakladı.
Nasıl ya?
Ya aslında bizim yaptığımızı bize yaptılar abi yani. Midyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olduk. Evet abi yani. Yani şu adamı bulabilir miyiz abi? Senin elin kolun uzundur. Şu parayı alabilir miyiz abi ya?
Oğlum polis miyim lan ben? Raconda böyle bir şey var mı? Para gittiyse gitti. Yapacak bir şey yok.
Tabii canım. Onları söyle yani. Bükemediğin bileği öpeceksin.
Hala deyimler.
Öyle bir şey istemeye geldiyseniz ben yardım edemem size. Bunu bilin. Ha, para ihtiyacınız varsa yeni bir iş var. Onu ayarlarım size.
Olur abi.
Ne?
İş ne abi tam olarak?
Yok abi yok. Biz bıraktık o işleri, yok.
Ya Demir gözünü seveyim oğlum. Anamın yüzüne bakamıyorum. Anla halden ya. Ya tamam, tamam oğlum ben tek başıma yaparım ya tamam.
Ha bir dakika, bir dakika. Tek başına olmaz. Tek başına işi sana veremem. İkiniz varsa olur.
Yokuz abi. Biz yokuz. Kalk.
Ya Demir ya kalk, gözünü... Ya abi.
Kalk, kalk diyorum sana, kalk.
Ya Allah Allah. Ya abi sen yine de verme. Bizi bir bekle. Biz bir aramızda konuşalım ondan sonra. Tamam mı abi?
Yokuz abi, biz yokuz.
Ya Demir niye anlamıyorsun ya?